It's aggressive. I am not here for acceptance. I don't know what you expected, but what you expect when you walk in a therapy session. Ah!
Dostlarım selam. Bugünkü P U B G Mobile videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Prinson'a atladık ama kimse yok maalesef. Bu kötü oldu bizim için. Evet, ekipten Furkan ve Furkan'ın en sevdiği kardeşi var.
<laughs>
<laughs> Arada seslerini duyarsanız dostlar <laughs> kusura bakmayın.
Mavide kaldık çıktın gene.
Ne?
Mavide kalmış gene.
Gelip de isteydin o zaman. Kafam öyle vurdun, kafam zonkluyor şu an.
Ulan dedim adam mı var bir anda maviyi görünce.
<laughs> Kıldan korkma ya.
Hadi hadi hadi.
<laughs>
Kankam kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Aha, e-sporcu gelmiş.
Oğlum seni tebrik ediyorum. Buzu unutmadım.
Hı.
Lan
Neyi?
Buz.
nereye gitti?
Efendim ne oğlum sen öyle?
Hadi bakalım.
dokuz milim cenneti burası da ya. Başka bir şey yok.
Ben M dördü buldum Allah'tan da.
Arbelet oynuyorum lan. Silahım yok.
Vallahi bir sürü dokuz milim var ya burada. Çüş.
beş elli altı isteyen.
Ben alırım.
Git Emre abiye at.
beş elli altı lazım bana. Gençler hazır mısınız eğlenceye?
beş elli altı mükemmel bir şey.
Eğlenceye hazır mısınız?
Hadi bakayım.
Gerçek mi ne?
Aynen.
Oo, bir bassalar buraya ne güzel olur.
Vallahi.
Altta bir arbelet bulsam.
He, vurursun aynı.
TikTok'a vuruş.
Vallahi şöyle bir bassalar da bir adam vursak şöyle.
Gökhan senin şey kapalı ha. Hoparlör.
Of.
Sen uzak dur biraz.
A V M Groza var gençler. Şu avcı kamuflajını isteyen varsa birisi giysin.
Burayı alayım ben.
Gençler bunu atıyorum.
Ben. Ben ben.
yedi altmış iki varsa alırım fazla.
Al Furkan sen de gibi acil kontrolünü.
Marked a location.
Görev mi var?
Evet.
yedi altmış iki var mı fazla?
Al bak, susturucu attım buraya.
beş tane var.
Uzun şarjör attım. yedi altmış ikide doksan tane de yedi altmış iki attım.
Gökhan.
Gel bakayım.
Şura mı?
Tam tam yirmi, tam yirmi. Dur bekle, geldim.
Ben de attığın konum gözükmedi ya. Da adam şurada bir yerde ya. Ha önümüzde.
Aa, buna vurdum. Düştü. Bir tane de e-sporcu var, onu da alalım.
O gerçek sporcudan mı?
Allah loot'a bak ne kadar güzel bunun.
M dört'ü var.
M dört mü var onda?
Hmm.
Sana bir çökeyim mi diyeceğim de. Çökmeyeceğim.
Aha, e-sporcu geldi bir tane daha.
Millete Gökhan <laughs> neydi bunlar? Dog, Doç muydu? Neydi?
Dost dost.
Doh diye.
Yani git. Furkan şu önümüze bakalım. Burada adam oluyor genelde.
Marked a location.
Oradan da Skull'a basalım.
Benim arbaletim var ya, sıkıntı değil.
Kimse yok.
Oluyor ya.
Drop'a bakalım. Drop nerede? Daha drop'a atmadı.
Drop nerede?
Önümüzde uçak hemen sağımızda. Bence direkt drop.
Aa buraya ne oldu?
Lan adam var, adam.
Adam var.
Dön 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 dön. Oğlum burada ne oldu?
Benim kolsuzluğum tuttu. Ben vuramadım hiç.
Vallahi benim de kolsuzluğum tuttu. Bir saniye şu lazeri bir alayım ben. Uzun şarjör attım buraya.
İçeride loot var.
Ya.
Dikey tutamak var mı ya bunlarda?
Yo ben attım yere bak aldım.
Heh.
E, loot'unu boşalt alacaksın Emre abi.
Kompansatör gören var mı bu arada gençler? Hiç.
Yok. Sanki burada nişancı kompu vardı lan.
Hadi gidelim.
Neyse güzel. Zıpla. Sıfıl. <laughs> Sıfıl diyeceğim artık.
<laughs>
<laughs>
Furkan bence burada hiç adam yok. Burada hiç durma.
Hı.
Adam var, adam var, adam var.
Aa, o, aa. Büyük kapıda duracak.
Girme girme içeri, içeri girme, içeri girme.
Orası
Furkan bu binaya çıkın. Gelin buraya.
göz atıyorum ben.
Çatıda, çatıda, çatıda.
Ha, üst, üst kat aynen. Gökhan cam bas. Cam basarak gitsin. Bandaj basın.
Bak.
Çatıya çık, çatıya çık.
Evet. Çatıdan çatıdan nasıl bayıl, bayıltılır izleyin. Havada patlama. Aa, canı gitmedi. Çatıya baygın nasıl verilir arkadaşlar? Böyle.
Böyle.
Diğeri de böyle.
Sonra da şöyle bir taş.
O eve bir göz atsana. Buralarda bir şey var mı? Evet. Bundan kastım.
Tamamdır. Güzel aldık. Daha doğrusu ben bir şey yapmadım. Siz yaptınız bütün her şeyi de.
Bombalı. Ay.
Bundaki, buradaki loot'ta bir şey var mı? Yok, burada değil, çatıya çıkalım.
İşte burada o ya Volkan.
Marked a location.
Kar doksan sekiz attım.
Komp var burada.
Buraya beş elli altı attım. Yukarıda komp varmış.
Burada.
Watch out!
Burada da komp var gerçi.
Aa dur, komp varsa. Aha bunda da varmış.
Ben böyle arkada duruyorum. Bak ya.
Gökhan. Arbelet oynama.
Gökhan arbelet neyi? Allah'ını seversen bak. Aa lan adam var, adam var. Dur dur dur.
Jipi alak ya. Var.
E-sporcu herhalde o. Bir bakayım e-sporcu mu?
Ha. Tamam siz şey yapın, ben jipe geçeyim ya. Ben
Oğlum bu e-sporcu mu?
Burada burada.
Marked a location.
<laughs> Sporcu. <laughs>
Lan lan vurayım böyle. Aha bir ve dört attı adam ya. üç var.
üç aldım. Haydi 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 haydi.
Taş atılır, ban atılır.
Prim atıldı. Koçingin içinden geçtim, drop'a dönerim.
Aha fişek atmışlar, fişek atmışlar. Fişek attılar şimdi.
Nerede nerede nerede?
Tam arkamızda seksen beşte. Hem de drop
Gör.
Tam burada drop'un adam.
ışığı var aynen.
Marked a location.
Aa gördüm aynen.
Hem de drop'un dumanı çıkıyor oradan.
He, onu da gördüm. Bekleyin geliyorum.
Ben bir benzin.
Bas bas. Arabada karnı aç. Aha.
Dur burada, burada dur.
Burada duruyor.
Mavi atıyorum ben. Gördüm adamı, bir saniye. Lan ölüm. Oğlum o önüme geçen kimdi ya?
Yedi bir tane. Ben. Ben de o düşmedim ya.
Ben vurdum kafasına sonra abi ayağına A V M.
Ağaçta düştü adam.
Ben de vurdum. Ha, ağacı mı düşmedi? Ben kaçana vurdum orada. Yerde yat.
Evin arka... Ya.
Çıkacak.
Oy sen de vuruyordum lan sen vurmasan.
Gökhan.
Su.
Gökhan böyle bir çalma yok Gökhan. Gökhan bu nasıl bir çalma Gökhan?
Nasıl bir çalmadı abi? Profesyonel direkt.
Adam var değil mi hala?
Biriniz mavi atsanıza, ben de
Attım ben bir tane. Ben attım ben.
iki kişi burada bayılttık. Oğlum mavi dedim, bombayı kim attı?
Bombayı ben attım da. Önümüzde.
Diğeri de burada, yazık zavallı. Groza var, alacak var mı?
Alıştırma.
Alın Grozi'yi alın. Makinalı. Fişek kimde? Bunlardan mıydı acaba? Fişek yoksa ileride mi?
Yok. Fişek bunlarda değil. Aha fişekte nerede? Shelter'dan mı atmışlar lan? Tam şuradan atmışlar.
Ben arabaya gidiyorum.
Arabaya git, getir arabayı.
Araba mıydı? Neydi?
Yok, tek adam yürüyordu. Şöyle soldan git. Soldan açıktan al. Üstünde kamuflaj var, haberiniz olsun.
Ha, bakın orada. Aynen.
Oğlum.
Bak sen.
Oğlum. Aa.
Tek var bunlarda. A V M ben alırım.
Gökhan bırak da al.
Direkt Toki'ye kafa at. Direkt Toki'ye kafa at. Şuradakine kafa at, buradakine.
Marked a location.
Allah.
Çık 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 çık.
Oha drop tam dibinde lan.
Ben bakayım mı drop'a?
Bak, biri göz atmış. Kim attı onu?
Ben atmadım.
Bizden değil.
Kafanda göz mü belirdi?
Kırmızıysa
Şuradan biri göz atmış.
Watch out!
Aa kırmızı bak. Of of of.
göz atın neresi?
Ee, e, neresi? Aha. Gökhan eğil eğil eğilin eğilin.
Gördüm gördüm gördüm.
Gökhan gel tamam.
Gördüm gördüm. Mavi.
Sisle Gökhan gene de. Ya da boş ver direkt kafana eğiliyor zaten.
Şunu kırsın Emre abi.
Watch out!
Kırsın, ateş etsin ona kırılsın.
Nerede?
Ama sen şuradan dikiz ateşle kır.
Marked a location.
Yaklaştılar adamlar.
Güzel.
Yat yat. Sisle Gökhan sisleyin. Eğil, Emre abi eğilik durma görüyorlar eğilikten.
Abi A V M yedin.
Ay uzaklaştım göremem.
Nasıl bayılmazsın sen ya? Aha elektrikle bayıldı.
Alt alta gelin. Şeyde yaklaştılar.
Oğlum beni nereden gördün sen ya? Elekt- gel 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 gel. Adam elektrikle bayıldı, arkadaşlar ona gidecek. Alan karşı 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 ev. Çık çık çık. Furkan tam burada. Buraya gel. Kapıyı kapat. Adamlar tam karşı evdeler.
Şöyle sis attım ben.
Tamam Gökhan yanımızdan git, bomba gelir git. Az mantıklı dur.
Onlardan bir tanesi bayıldı. Elektrikle bayılttım. Şimdi Furkan e, geriden mi oynasak, ne yapsak?
Nerede?
Ben de onu düşündüm. Arkamızda Toki de yok ki oraya kaçsak oradan oynasak.
Arkamızda ne var bizim şu anda? Bir saniye.
Nerede adam? Şurada mıydı?
Furkan geri çekelim, geri çekelim. Gelin gelin.
Oh.
Ay ben de tam ona sıktım.
Bir yedi benden düştü o. O tek galiba orada.
Furkan yan Toki'ye geçiyoruz bak.
Ona sağdan basalım mı?
Furkan şuraya geçiyoruz. Şuradaki Toki'ye geçiyoruz.
Tamam yan
Uzaklardan headshot yedi şu.
Bu mu? Aynen gelin. Seri şu önümüze bir tane göz atın, onu bombalayalım.
Oo, bana geliyor.
Düşme düşme düşme.
Ay ben can basıyorum.
Bas.
Adam burada. Öldü. Furkan gelin buraya. Buradan tepeden çıkalım.
Gökhan dikkat et, o aradan vurdular. Ha, geldin mi? on yedi. Bizle birlikte dört kaldı.
Abi bunlar nerede ya?
Gözle ben atayım bakayım size ya.
Furkan sen de bir göz at. Aha bit.
Aha. Bir daha. Korkutmayın adamı.
Helal, bayıldı. Güzel.
Düştü mü o?
Oraya bomba.
Tamam.
O düşecek şimdi. Bak duvar kenarında.
Tutamaz, tutamaz.
Aha çıktı çıktı. Lan lan.
Şurada.
Göz atıyorum.
Şu
Evde mi? Şuraya baksana.
Bomba yok mu? Çatıya çıkacak.
Çıkarsa onu rastgele spreyli. Ah kaçtı be.
Aha helal size be. Güzel.
Furkan. Şurada.
Marked a location.
Bayıldı.
Marked a location.
Bayıldı, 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 bayıldı. Bas, bas, bas. Tek kaldı. Furkan adamını kaldırıyor orada.
Evet.
Benim leş gelmedi. Yok geldi, tamam.
Gelmiştir.
Furkan son bir kişi kaldı. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Seviliyorsun.
Tamam.